Her birinizi sevgiyle kucaklıyorum. Umarım bu videoyu gerçekten böyle bir nefeste e, çekebilirim ve aktarmam gerekenleri aktarırım. E, bulunmuş olduğumuz e, alan ve hissettiklerimiz, yaşadıklarımız e, gerçekten e, sanki bir asır geçmiş gibi bir taraftan, ama bir taraftan da şey e, çok ağır işliyor gibi bazen, bazen hızlanıyor falan. E, ama e, bilinç olarak ve his, hisler olarak e, çok çok farklıyız ve daha da farklı olacağız. Çünkü e, girdiğimiz e, süreç gerçekten bilinç seviyesinin yükselmesiyle ve değişmesiyle birlikte mekanı e, hızlı bir şekilde dönüştürüyor ve zaman mekanizmasını çok farklı bir şekilde, farklı bir işleyişe dönüştürüyor ya da getiriyor. Yine zaman mekanizması var, yine mekan var, yine form var ve haliyle dualite var ve yaşadıklarımız, yaşamdaki, yaşam hikayemizdeki e, durumlar, tekrar eden durumlar ya da tekrar ederken çok daha zorlayan durumlar, çok daha şiddetli bir şekilde yaşayacağız. Bundan kurtuluş yok, orası kesin. Fakat bir kırılma noktası yaşandı ve birçoğumuz birçoğumuz tıpkı daha önceden bahsettikleri bu yarık hikayesi ve aslında bu hem yani mecazen anlayabilmemiz için hem de bedenin tam ortasından, gerçekten tam ortasından ve aynı anda da kalbin olduğu alandan ikiye ayrıldı ve bu ayrışma yeniden dizayn olmak üzere şimdi tekrar eden hikayelerle ya da tekrar eden ve şiddetlenen hikayelerle aslında kendi sürecini tamamlıyor. Madde ve mana. Çünkü sadece madde madde farklı bir e, a, frekansa ya da e, e, şekle bürünmüyor. Aynı anda da mana e, farklı bir e, hal içerisinde deneyimlemeye ve daha önceki enlemdeki algıladığımız ve bilinç seviyesiyle e, hissettiğimiz manamız da şimdi yeniden e, dikeye bir şekilde e, bilinç yükseldikçe farklı bir algı ve farklı hissiyat ve farklı deneyimlerle dönüşüyor. Ve bu elbette ki çok da kolay olmuyor çünkü biz çok sanki uzun zamanlardan beri aynı kalıp içerisinde, aynı anlayış ve normlar içerisinde kalmıştık ve bunu alışkanlık haline dönüştürmüştük birçoğumuz. Belki inanç sistemleriyle, belki ahlak sistemleriyle, yani ahlak kalıplarıyla ya da işte Çevre e, çevredeki kurallar e, yoluyla birçoğumuz belirli bir kalıp içerisinde dünyayı algılıyor, maddeyi deneyimliyor ve manayı bu şekilde yorumluyorduk. Şimdi tüm o yorumların geçersizliği ve yorumlama halinin de dönüşmesiyle birlikte dünya algısı, form yani madde ve mana çok farklı bir hale dönüşüyor ve dönüşecek. Ve şimdi mesela Sirius'ları, mesela farklı evren gibi algıladığımız varlıkları, evrende e, dualiteyi deneyimleyen varlıkları şimdi, yani nasıl diyeyim ben size, bu yarığın ayrılmasıyla birlikte aslında madde ve mana ayrılıyor ya, aynı anda da tüm alemleri e, birleştirmek gibi diyeceğim. Çok mu büyük bir e, laf olacak, çok mu büyük büyük bir e, yani çevirmeye çalışıyorum hani gördüğüm vizyonları ve aktarılanları. E, çünkü biz artık bundan sonra hani başka bir yerdeymiş gibi değil de aynı alan içerisinde onların varlığını önce yoğun bir şekilde hissedeceğiz. E, formlarını görmekten ziyade formlarını da aynı bulunduğumuz alanda, yani uyku moduna geçmeden, yani bana da sonradan aktarılan, öğretilenler gibi siz, sizler yoluyla bunları da duydum. Beynimiz teta, teta'ya geçmeden de, yani aslında teta'ya geçmeden demeyeyim de teta hali, beynin teta hali artık uyku modu haricinde de e, uyanıkken de deneyimleyeceğimiz bir hal olacak. Nöronların harekete geçmesiyle birlikte, aktifleşmesiyle birlikte ki aktifleşiyor çok hızlı bir şekilde. Bu durumda uyku modunda değil, e, norm <laughs> ya bu da çok komik oluyor. E, bugün bir şarkı dinledim. Normal olaydım iyiydi diye bir rapçiydi. Şahane e, aktarmış. Benim durumumu mesela. Normlar, normlar yani hani böyle işte uyanıkken de artık önce his olarak ve enerjisel olarak, yani hani yoğun bir şekilde yanımızda birilerinin varlığını, belki duru görüsü çok daha aktif olan ve nöronları çok daha hızlı bir şekilde aktive olan bir kişinin önce bir gölge gibi ama böyle şeffaf bir gölge gibi hissedeceği, göreceği ve daha sonraki süreçte de gerçekten hani biz bir yere geçmiş gibi ama onlar da aynı anda bizim alanımıza geçmiş gibi, yani alemler birleşmişçesine birçok şeyi aynı anda deneyimleyeceğiz, göreceğiz, hissedeceğiz, duyacağız. En önemlisi bu. Çünkü görmekten önce duyacağımızı belirtiyorlar. E, duyu e, hissiyatımız daha geliş, daha hızlı gelişiyor. Görmeyi büyük ölçüde reddediyoruz yine korku bariyerinden dolayı. Çünkü bilinçaltımızda görmekle ilgili birçok tabumuz var ve bununla ilgili de zaten uzun zamanlardan beri, beri insanlara işlenmiş olan bir şey var. Altyapı var. Yani görsellikle ilgili korku oluşmuş birçok altyapı var. Yani forma, şekle dayalı birçok korkularımız var ve tabularımız var. Bundan dolayı da öncelikle duyularımızla ve tabii ki en önemlisi hislerimizle hissedeceğiz ve fark edeceğiz. Aslında aynı aynı dünyada gibi ama aslında asla şu anda aynı dünyada değiliz. Gerçekten değiliz ve hızlı bir şekilde E, maddeyle mananın arası açılırken, yani o boşluk, yani boşluk hali, yani yaratıcının enerjisi maddeye, forma yeniden şekil verirken, maddeye ve manaya yeniden bir yorum katarken e, aynı anda da bu gelişime hazır olmayan ve bu gelişimi yani bir şekilde hani buna görevi olmayabilir, bu kısmı gerçekten daha bilemiyorum. Birçok ruh da var aramızda, illa android ya da klon ya da yansıma olması gerekmiyor. Bu ruhlarla mesafemiz de açılıyor ve bu tabii ki kolay olmuyor. Yani birbirimizi anlama halimiz, birbirimizin hani duyduğunu duymuyoruz, gördüğünü görmüyoruz, algıladığını algılayamıyoruz ve his olarak da hissettiklerimizi onlar hissedemiyor. Yani adeta birçok insanla aynı anda başka dünyaları deneyimleyerek bu süreci çok daha ım, <laughs> kolay olmayacak şekilde e, e, fakat aynı anda da çok heyecan verici bir şekilde devam ettireceğiz ve tamamlamaya doğru yol alacağız diyeyim dönüşerek. Ve bu aramızdaki mesafe açıldığından dolayı da şimdi süreç içerisinde ilham olarak gelen hani birçok şey sanatsal eğilimler göstereceğiz ve bu sanatsal eğilimler daha sonraki süreç için, evrenimiz için birçok katkı olan verimli izler ve aynı anda da mesajlar bırakacağız ve yapacağız. Yani yeni şarkılar, yeni tarzda şarkılar, çünkü iki tane notanın eklendiğini tıpkı şey gibi, yani iki tane eklenen hani em, elementten bahsedildi ya ve notalara da şimdi bu duyularımızın gelişmesiyle birlikte, hızla gelişmesiyle birlikte iki tane notanın eklendiğini, yani açıldığını söylüyorlar bazılarımız için. Yeni yeni şarkılar, melodisini çok tanımadığımız, bilmediğimiz, sonra çok farklı resimler ve teknolojik birçok icat ve buna hani olanak tanımasa bile sistem artık bunun için şansı yok. Çünkü çok enteresan telefondaki programlar gibi programlar keşfedileceğini ve özellikle gençlerin, özellikle hele yirmiye varmamış olan gençlerin çok özel e, buluşlar yapacağını ve katkıda bulunacağını sürecimize belirtiyorlar. Teknolojik bu hızlı gelişmeyle birlikte ve aynı şekilde sanatsal bu gelişmelerle birlikte bizlerin görme hali de çok farklı hale hızlıca bürünecek. Yani önce his ve duyma ve sonra da görme hali çok e, hızla dönüşecek. Ama bu da yine sonucu değiştirmeyecek. Yani bu sürecimizi o anlamda kolaylaştırmayacak. Çünkü yine aynı anda birçok e, bilinç seviyesini deneyimleyen varlıkla bir arada bu gelişimi ve bu dönüşümü devam ettireceğiz. Epeyce bir müddet. Epeyce bir müddet. Öyle gözüküyor. Eee Telepatik olarak, yani telepatik olarak iletişime geçmek çok daha akıcı ve çok daha tabii ki zaten doğalında var olan, yani bu özel bir şey değil, bu özel birilerine bahşedilmiş bir hediye değil, özel bir yetenek değil. Bu çok daha doğal bir hale dönüşeceğini ve sadece hani bizim şimdilik, şimdilik algıladığımız ama bir araya gelen, birleşen bilincimizin değişmesiyle birlikte paralel evrendeki varlıklarla olduğu gibi birbirimizle de aynı bilinç seviyesini deneyimleyen, bu kısım önemli yani şimdi telepatik iletişim kurabilmek için aynı bilinç seviyesini deneyimliyor olmak ve algılıyor olmak ve bunu yeniden ezberimize katmamız gerekiyor. Çünkü biz bunu şimdi yadırgıyoruz ve daha henüz yeni bir dil öğrenmek gibi çat pat, çat pat, belki Tarzanca, <laughs> benim Almancam gibi. <laughs> Ama sürecimizde çok daha hızlı bir şekilde, akıcı bir şekilde birbirimizle bu şekilde diyalog kuracağımızı belirtiyorlar. Ee, Siriuslar. <laughs> Yaratıcıyla iletişimimiz ve komünikasyon halimiz, algılama halimiz ve kader, kader gibi algıladığımız yaşam çizelgesi ve sistemi, yaratıcının sistemini çok daha rahat bir şekilde bu şekilde algılayacağız ve hala daha dediğim gibi daha önceden de duygu durumlarının üzerine sıçramadık ama bu sıçrayışı işte bununla birlikte gerçekleştireceğimizi belirtiyorlar. Zaman söyleyecek olursam, yani bizim zaman dilimimize göre ki hızla değiştiğini tekrar hatırlatayım. Bilinç seviyesinden bilinç seviyesine değişiyor zaman mekanizması ama genele e, vuracak olursak iki bin yirmi üçü tamamladığımızda birçok gelişimi aslında hızlı hızlı bir şekilde dönüşerek o alana geçmiş olacağız. Yani iki bin yirmi üçün yarısına vardığımızda artık bu söylenenlerin birçoğunu ve de hatta daha ötesini de deneyimleyeceğiz. İşin içine doğa da karışacak. Yani doğa olayları, insanların, e, insanlarda olan bazı doğaüstü gibi görülen şeylerin artması, çoğalması e, ve e, gökyüzündeki e, artık gizlenemez, saklanamaz birçok şeyin açığa çıkması, konuşulması ve çok önemli bir şey daha söylüyor. Bunu daha önceden de belirttiler. Fakat bugün net bir şekilde tekrar iletiyorlar. Toplumun dünyadaki, dünya, dünya için geçerli. Toplumun belirli kesimlerindeki belirli kesimlere hitap eden sözü dinlenir ve önde olan sanatçılar gibi, işte bilinir tanınır insanlar gibi ya da insanların, kitlelerin dinlediği, sözüne değer verdiği ve güvendiği birçok insanın görevlendirildiğini, hızlı bir şekilde hem paralel evrenlerde ve paralel evrenlerdeki yaşamda hem de bu bilinç seviyesinin yükselişiyle hani şoku azaltmak ve yaşanacak olan sürece daha hızlı bir şekilde hazırlanabilmesi için, daha doğrusu bu hazırlanılıyor da bu insanlar ama görseldeki şimdi madde formundaki e, insanları da bunun içine katarak çok daha yoğun bir aslında ders ve öğrenim sürecine gireceğimizi ve yani aslında girdik de daha yoğunlaşacağını belirtiyorlar. Kimler? Esiriuslar. <laughs> Bu video evet bu şekilde zannedersem tamamlanacak. Gerçekten hani kelimeleri değil harfleri bir araya getirmekte zorluk çektiğim birkaç gündü. Ee, ve bunu yaptığımda çok daha rahatlayacağımı biliyorum. Yani bu hem size hizmet ki aslında kendimden kendime hizmet ve görev edindiğim bunu, bu görevi icra ettiğimde çok daha rahatlıyorum. Beden olarak, bilinç olarak hafifliyorum ve bana da iyi geliyor. Umarım size de iyi gelir bu mesajlar. Kelimelerin ötesindeki enerjiyle akmasını niyet ediyorum ve zaten daha önceden de kaç kereler belirttiğim gibi onlar belirtiyor çünkü bu videolar çekildiğinde enerjisel olarak sizlerle bağlantıya geçtiklerini ve bilincinize bağlanarak çok daha ötelerini ve bu verilen bilgilerin asıl içeriğiyle birçoğunuza göreviniz gereği aktarıldığını ve iletişime geçildiğini belirtiyor yine Sirius'lar. Evet, tam da niyet ettiğim gibi oldu. Bir nefeste aktarabildim. Umarım katkı olur. Her birinizi sevgiyle kucaklıyorum. Çok teşekkür ediyorum tüm ilginiz için, tüm yorumlarınız için. Eyvallah.